Uy! Surata tekme. Uy! Çok iyi. Oo. Uy!
Merhaba hocam.
Merhaba.
Nasılsınız?
İlkin benim Ankara'dan öğrencim.
Merhaba.
Merhaba. Benim yanımda ne kadar yaptın?
Hocam sizin yanınızda bir üç beş ay, aynen beş ay falan yaptım.
Evet, beş ay falan yaptı. Sonra Antalya'yı kazandı üniversiteyi.
Evet.
Hocam dedi ben dedi Antalya'da da devam etmek istiyorum.
Evet.
Tabii ki dedim, neredesin? Bölgesini öğrendim. Hemen Mehmet abi yönlendirdim. Burada da devam ediyor.
Evet, devam ediyorum hocam.
Değil mi? Abi memnun musun?
İlkimden memnunuz. Hiçbir sıkıntımız yok.
İnşallah. Olursa söyle abi hemen.
Hatta e, İlkim dört yıl burada.
Evet.
Biz ona, o bize hizmet edecek.
O konuda istiyor. Tam esnaftır abi. Merak etme. Size çok güzel bir V S atıyorum. Bu güzellik şuradan. İki sıkı dostun güzel bir sıkı maçı var. Tabii ki de bu maçı izlemeden önce kanalımıza abone oluyorsunuz. Bunların sıkı dostluğu nereden geliyor abi? Koşuya, yemeğe, her şeye beraber mi gidiyorlar?
Antrenman boyunca, antrenman başında, öncesinde, sonrasında beraberler.
Günlük hayatta da sanırım sıkı dostlar.
Ama şu anda rakipler, evet.
O zaman
bir dakika on saniye dövüşüyoruz. elli saniye dinleniyoruz arkadaşlar.
evet.
üç round.
Kaç kilosun?
Kaç kilosun?
altmış kilosun. elli yedi kilo. Aslında hemen hemen de denk bir kilo olmuş. Evet, sıkı dostların maçını izleyelim. Kuralları Mehmet Hoca söyledi. Tabii ki de maça başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Evet. Hazır.
Evet, üç.
üç, iki, bir. Fight.
Şamil sizdesin.
En sevdiğim maçlar abi güreş.
Bunlar biraz daha şey yeni, daha yeni e, gelişiyorlar. Yeni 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 oynamaya başladılar.
Belli belli abi zaten.
Biraz e, şey maç tecrübeleri yok. Daha hiç maça çıkmadı bunlar, resmi maça.
Çok iyi.
Oo.
Oo. Kroki de giriyor. Elleri kaldır, elleri kaldır. Krokiye düştü.
Son otuz saniye. Kemal, gardını kaldır, gözleri kapatma.
Uy, kaldır Kemal.
Gözlerini kapatmadan. Oo.
Son on saniye.
Bas bas bas, bekleme bas.
Bas Ramazan.
Uy.
Bas Ramazan, bırakma. Bırakma.
Stop. Köşeler.
Köşelere.
Evet. Ben söylemiştim, en sevdiğim maçlar arkadaşlar böyle taze kan, yeni başlayanlar.
Ramazan. Kemal.
Teknikten zaten görebiliyorsunuz. Çok fazla tecrübeleri yok sanırım.
Kemal. Evet, ikisi de bir, bir buçuk yıldır yapıyor.
Evet.
Ara, pandemiden sonra devam ettiler şu anda.
Evet.
Kemal'cim, e, rakiple göz bağlantını kesme, gözlerini kapatma, gardını çok düşürüyorsun. Üst seviye tekme geldi birkaç tane.
Sürpriz teknik yiyorsun.
Bunlara biraz daha dikkat ediyorsun, tamam mı? Sen daha iyi olabilirsin. Hadi. Ramazan gel.
Evet.
Biraz daha derli toplu, çok dağılmadan, kontrollü, kendini bozmadan mesafeni biraz daha ayarla, tamam mı? Tekme yumrukları şu anda iyi kombine, kombinasyonları. Biraz daha derli toplu. Haydi.
Haydi. dört saniye.
Evet, yerimizi alalım ortaya. Hazır.
Evet, ikinci round bence daha ateşli geçecek. Fight.
Bas tekmeyi. Bak ben senden istiyorum, o yap. Gardını çok düşür. Uppercutlarını da kullan. Ramazan vur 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 sürekli vur.
Devam, devam Kemal, devam.
Aynen aynen aynen. Gardını kaldır.
Evet. Düzelt kavallarını. Devam et. Devam, devam, devam.
Kafanı eğme.
Uy. Uy. Sürpriz teknikler nerede? Sürpriz tekmeler nerede? Surata tekme, surata, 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 surata. Surata tekme. Uy. Uy.
Aferin.
Stop. Çok güzel. Abi maşallahları var ya. Çok ateşliler.
Evet, ikisi de güzel.
Favorin kim abi?
Favorim Kemal biraz daha istedi bu roundda ama e, biraz dağınık dövüşüyor.
Evet.
E, Ramazan'ın şeyleri biraz daha net, vuruşları.
Teknikleri de daha net.
Teknikleri daha net. Ama bakalım üçüncü round belirleyecek. Ben e, ikisini de seviyorum.
Bence de tam böyle ortada gidiyor.
İkisi de ileriye yönelik e, çalışmaları var. Tabii acemi ikisi de. E, ama önümüzdeki yıllarda daha güzel olacaklar ikisi de.
İnşallah abi, temennimiz o.
İstekli ve güzel çalışmalar.
Emeklerimizin karşılığını alırız inşallah.
Evet, yerimizi alıyoruz yavaş yavaş.
Evet, on saniye var dinlenmeye.
Son round. Üçüncü rounddayız.
Evet.
beş saniye.
Hazır, gelelim ortaya. Ramazan, Kemal. Fight.
Aferin. Aynen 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 bu.
High kicklerini kullan. Unutma ne dedim ben sana? Ramazan kullan onları. Aynen bir daha, bir daha, bir daha.
Oo. Oo.
Uy.
Evet, savurma, kaldır kaldını.
Ramazan düz şey e, Kemal düz dövüşüyor. O yüzden çok tek kroşe ve şey alıyor.
Stop.
Hemen.
Hemen bir dişli verin. Kemal Azar gardı kapat. Hazır, hazır. Gel gel gel. Fight.
Low kickleri kullan.
Şey ben de köşede tarafta dursan aslında güzel olur.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Oy.
Bir daha, bir daha.
Oho.
Bir daha. Hadi bir daha.
Oo.
Aynen bir daha. Ramazan bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Çok iyi ya. <laughs> Daha ateşli.
Aynen bir daha Ramazan.
Haydi bakayım.
Haydi.
Son on saniye abi. on beş.
Hadi Kemal.
Ramazan bir daha vur.
on saniye. Son on saniye.
Bas Ramazan.
Pres yapan kazanır.
Ramazan olay sende. Bas, kaldır karnını bas. Devam et, baskıyı vur. Vur, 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 vur. Bekleme. Bekleme, kaldır kafanı.
Stop. Bir alkışlayın ya. Gel abi gel. Çok güzeldi. Böyle.
Evet gel böyle.
Gel gel gel.
Gel Kemal.
Gel yanımıza gel. Gel Kemal.
Bu kaç?
Bir.
Bu?
Evet.
Sıkıntı yok. Gel.
Evet.
Aferin.
Böyle yeni taze kanların dövüşü daha iyi oluyor Hasan. Gördüğün gibi istiyorlar yani.
Dişlerini çıkartın. Dişlerini çıkartın. Dişlerini ver köşeye gel. Çok çok zev- zevkliydi evet.
Çok harika bir maç oldu ya.
İkisini de tebrik ediyorum gerçekten. İkisi de e, maç tecrübesi yok. Ama burada sadece sparring yaptırdığımız kadarıyla tecrübeli. Aslında ikisi de birbirini çok iyi tanıyor. Ama beklediğimden daha güzel, daha ateşli bir performans çıktı ortaya. E, ben de ikisinin eksiklerini gördüm. İnşallah bir dahaki maça daha güzel olacak.
Sen zaten sürekli yani Mehmet Hocam iki sporcusuna da daha da iyi olmalar için sürekli direktif veriyor. Hala maç bitiyor yine aynı şekilde. Ki ben Mehmet Hocam'ı biliyorum ki bu maçtan sonra da yarın bir gün diyecek ki işte o gün video çekerken bu eksiğim vardı.
Evet.
Bunu iyileştir. Bu arada bizim izleyici kitlemiz çok kaliteli abi. Hani mesela bu arkadaşların yeni olduğunu da tahmin edebiliyorlar. Çünkü çok kaliteli bir kitlemiz var. Bu arkadaşların böyle taze kan olduğunun bence farkındalar. Ve gittikleri de çok böyle heyecanlı maçlar çıkmaya başladı. Çok hoşuma gitti.
Evet evet.
Evet, kanala abone misin?
E, aboneyim. Çok iyi.
Hiç düşün, izliyorsun.
İzliyorum her şeyi.
Peki hiç der miydin böyle ya ben burada yer alacağım falan?
E, düşünmezdim hiç.
He? Sen abone misin?
Aboneyim.
Hiç diyor muydun ya bize de yer verirler mi? Hiç aklından geçti mi?
Aklımdan geçmez.
Geçmedi mi? Güzel. Bizim amacımız abi, yani hocam bizim amacımız böyle genç yetenekleri, şimdi herkes hemen T V sekiz buçukta ya da televizyonda dövüşemez, doğru mu?
Kesinlikle.
Yani böyle alt maç niteliğinde arkadaşlara e, videolarda yer verip belki kendi videosunu izleyip açıklarını da görecekler.
Ve belki bir promotör yarın bir gün bu arkadaşlara denk gelebilir. Ya da belki şu anda burada bu şekilde dövüşen arkadaşlar beş yıl sonra Glory'de de dövüşebilir. One Championship'te de dövüşebilir.
Evet, kesinlikle.
Doğru mu abi? Bu da bize gurur verir. Zamanında Kemal'in maçını izlemiştik, böyle şöyleydi diye. İkisi de harika dövüştü. Özellikle de çok sürpriz high kickleri, tekmeleri vardı. Kemal üçüncü round bayağı bir vitesi arttırdı. Arkadaşlar kim kazandıysa yorumda bunu belirtelim bakalım bir. E, şimdi bu arkadaşlar yeni olduğum için daha fazla yorum yapabilirsiniz. Sizi biliyorum. Çünkü mesela Hasan abi yorum yapacakken böyle bir iki kere üç kere düşürürler. Ama Kemal ile Ramazan'a daha çok yorum yapabilirler. Abi gönlümüz ikisinden de yana. Bizim bir tarafımız yok. Amacımız iyi sporcu olsunlar. Doğru mu?
Benim için de benim de düşüncelerim aynı. Zaten ikisi de beğendiğim, e, duruş olarak da beğendiğim sporcularım. İnşallah ilerleyen dönemlerde daha güzel olacak.
Abi senin sporcuların hepsinin duruşu güzel ya.
Bu ikisini, bu ikisinin duruşunu ayrı seviyorum.
Senin gibi hepsi. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Tabii ki de videolarımıza.
Beğeniyoruz.
Başka?
Abone oluyoruz.
Tabii ki de. Abi sen de bir şey de. Sen de alış.
Hepinizi Anti Fight'a bekliyoruz.